Evet, akrebin böceği sikiş anını izliyoruz.
Oğlum küfür etmesek.
Tamam, özür dilerim.
Bu akrepler.
Oğlum böceği getir. Akreple niye oynuyorum ben anlamadım ya.
Akrep kaçacak şimdi, onun önüne gelecek.
Ha oldu, felsefeye bak.
Oğlum bir çubuğu görüyorum şu an.
Ha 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 gidiyor. Hadi yavrum, hadi yavrum. Hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. İşte bu.
Hadi şov yap. Aha.
İşte bu.
Hadi.
İşte bu.
Aha, hiçbir şey yapmıyor.
Ah salak.
Ya oğlum bu şimdi akreplerin avlanma zamanı akşam hava kararı. <laughs> Ortaya kararı.
Karanlık yapın, karanlık, karanlık yapın, karanlık.
Sen hiç yaklaştırma abi. Yaklaştırınca görüntü kötü çıkıyor. Yaklaştırma hiç.
Bununla değil, geri zekalı.
<laughs> Oğlum sen.
Ananı sikeyim, neye saldırıyor lan? Piçe bak. Aa geliyor, dur dur. Saldır yavrum. Saldır koçum benim be.
Lan orospu tövbe tövbe. Küfür yaptı. Küfür yaptı.
Böceğin son anlarını görüyorsunuz.
Bak şimdi böceği götüreceğim buraya.
Avına yaklaşan böcek.
He, bak.
Böcek akrebi öldürüyormuş.
Avına yaklaş.
Bak şimdi bak bak bak.
<laughs> İşte o zaman rezil oluruz.
Hı.
Aha aha.
Oho. Hadi lan.
Hadi.
Dur dur dur.
Salak ya.
Ya.
Yine mi es geçti ya?
Amına koydum çocuğu. Reklam olduğunu biliyor ya.
Ramço sen oradan çekil Ramço. Ben burada çok iyi göstermiyor lan.
Hı, bak şimdi bak. Bakın ya, siktir edin çekmeye, daha çok çekeriz.
Hadi.
Ari.
Salak.
İşte.
Oha.
Yok bırakıyor lan o. Ciddiye almıyorum.
Bezmiş amına koyayım.
Ya karnı falan aç değil ki, aç olsa.
Kardeşim.
Ya da soktu lan, öldü lan böcek. Can çekişiyor.
Besike. Oğlum böcek harbi salak salak
Pardon
Ne yapıyorsunuz lan?
davranıyor ya.
kanka.
Lan ödümü kopardın lan.
Abi.
Aha.
Aa soktu lan.
Sokmadı lan, o
Tuttu tuttu.
Sokma oğlum.
ısırıyor. Kuyruğu arkada sokacak yeri.
Tamam ne fark ediyor? <laughs> Aynı şey.
Nuri yalnız öldürmüyor.
Ağalar çocuklar şurada havuza giriyor ama onu çeksek daha iyi değil mi?
Ha.
Ha, eldeki imkanla.
Ne havuzu?
Onlar orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Kaçıyor piçe bak ya.
O da biliyor. Akrebi götür üstüne lan.
Akrep bununla savaşıyor.
O da manyak amına koyayım. <laughs> Yalnız harbi ihtişamlı hayvan yemin ediyorum ha.
Amına koyduğumun çocuğu aç değil mi?
Hiç korkusu yok göt frenin.
Her şeye saldırıyor ya. Orospu çocuğu bir de dönüyor, kaçmıyor da. De amına koyayım.
<laughs> Öldürme oğlum, öldürme.
Öldürmem lan, manyak mısın? Rıfkı onunla da akrep değil.
Neydi?
Hadi Rıfkı. Hadi Rıfkı.
Rıfkı Rıfkı.
He, bilelim de.
Rıfkı vur vur vur.
Haktan şuradan çek. Ramço'yu oradan çektim, sen geçtin ya. İdo sen de çek şuradan ya.
Bence Şevket koyalım adını.
Kolunu çek. Ha. Çok da iyi göstermiyor ama. Gösterdiği kadar.
Bu çok kafanı yiyorsun, akrep ondan yapmıyor.
Akrep ibne ne yapmıyor abi, ben size söyleyeyim. 6 kişi peşine dolaştırıyor hayvan.
Heh, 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 heh. Anasını sikmeye gidiyor şimdi.
Oğlum bir vuracaksın alt üstü var ya akrep.
Yarrağı yedim böcek.
Abi o da biliyor herhalde.
O da biliyor var ya. Yemin ederim o tarafa kaçıyor.
Böcek diyorum, annem anlatıyordu akrepleri.
Abi ne yapıyorsun ya?
Hayvan bunun üstüne çıkıyor ya.
İyi de böceği akrebi öldürdün amına koyayım.
Koparttı mı lan kanatlarını onun?
O uçan şey karınca mı?
Hı evet.
Ha, yavrum. İşte bu.
Hadi.
İşte bu.
Hadi oğlum.
Yakaladı mı?
Yapmıyor lan.
Bilerek yapmıyor.
Aha.
Aha.
Ah.
Amına koyayım göremiyorum.
Sıkıştırdınız lan böcekleri.
Ne biçim vuruyor lan?
Tuttu atları resmen kenara.
Nerede oğlum? Ana.
Moruk al sen yap ya.
Aman bir kameradan çek.
Belki akşam yemeğini hazırlıyor.
Sen şimdi Amerika'da
Çeksene kamerayla.
Ama dur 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 dur. Bırak bırak.
Nereye çekiyorsun ya?
öldürür bırakır. Al çek ya.
Bu akrepler seksten önce
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
ısırıyor ısırıyor.
Aa, aa, işte baba baba baba.
Aa ananı
Tuttu.
Aha.
sikeyim.
Aa, İşte
Tuttu tuttu.
Çek çek güzel çek çek.
bu.
Yukarıdan çek yukarıdan.
Aa, yukarıdan çek haktan.
Aha yakaladım.
Anasını sikti oğlum.
Aa ısırdı piç lan.
Kanki ben bir saniye bir çıksana.
Abi harbi anasını sikti ya.
Lan niye kıskacını kullanmıyor ya?
Gerek duymuyor ya.
Ne yapacak abi?
<laughs> Moruk çok aç olunca kullanıyor hemen öldürmek için.
Yakaladım zaten diyor oğlum. Abi şuna bak, hayvanı muhatap almadı be.
Tuttu bırakmıyor piç lan.
Öldürüyor ya, bırakıyor amına koyayım, yemiyor ki. Karnı tok ya oğlum, ben besliyorum lan ben bunu bak.
Adam belki kahvaltı
Ses dokun bakayım.
<laughs>
Ses dokun bakayım amına olduğunu ne yapacak? Bırakacak mı hayvanı?
Yok kaçar ya.
Moruk bana ver, Amerika'ya götürme.
Yok.
<laughs> Pasaport alırım ha.
Mustafa diyor ki Mustafa'ya diyor ki Mustafa ver bana satayım.
Green card, green card.
<laughs> Atacak tam öldürmeye düşünüyor ilk önce. O çubuk nerede? Getir rahatsız ederim.
Hayvan yaşıyor ha, hayvan yaşıyor.
Sen buna bir akvaryum al amına koyayım.
Dur haktan az. Alacağım ya. Haktan hazır.
Adam kahvaltı hazır.
Abi hala yaşıyor ha. Akrebe götten bir dokunsana.
Karıncadan bilirse kötü şeyler yapar o.
Bıraktı bak piç.
Aa bıraktı amına koyayım.
Anasını siktim diyor daha ne yapacağım? Kardeşim sike sike. Aha. Yavrum. Aa,
Hadi.
Geldi.
aa,
Hadi.
Yes bebek.
aa. İşte bu. Abi kopart.
Aha ananı sikeyim.
Kafayı kopardı lan.
Yok lan.
Yok.
Aa, siktir kafayı.
<laughs> Aa öldür.
Kafaya çalışıyor.
<laughs> Kafasını sıktı gördün mü?
Lan ne piç bir akrep.
Ümüğünü sıkarım dedi.
Öldürdü lan.
Öldürdü oğlum.
Amına koydum, karıncanın günahına girdiniz amına.
Siktir. Sen bütün kızların günahına girdin.
Ver ver. Ver ver çek, grubu çek, grubu çek. Şu
Şerefsiz.
Yaşıyor lan hala.
içerideki teröristi de çek. Dur, dur ver bir.
O gitti.
He.
Pitsiniz oğlum siz.
Ters çekin ters.
Hayvanlara günah lan.
Bir de
Aşağılık.
Dur oğlum dur. Elebaşı nerede? Elebaşı gel buraya. Sen de bugüne girdin. Çekeceğim. <laughs>
Niye çekin oğlum? Ben ne yaptım? Bu görüntüleri yalnız kaydet de.